Yani insanları eğlendirmek için ya da amansa para kazanalım diye film ya da dizi yapmazlar. Onlar sadece gelecek projeksiyonlarını göstermek ve geçmişteki yaptıkları işlerin de imzalarını atmak için film ve dizi yaparlar.
Keza yavaş yavaş bazıları çok yakın zamanda gerçekleşiyor. Yani Matrix gibi, e, Avatar gibi filmler vardı iki binli yıllarda. Şimdi Metaverse'le birlikte biraz sonraki belki konumuz o olacak.
Evet, şu anda evet.
E, şu anda gerçekleşti. Yani Metaverse'te biz artık Avatar'ı konuşuyoruz. Artık biz yani, e, Matrix'i konuşur olduk.
Evet.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Bu şeye devam edelim, bu e, George Cuvier denilen adama. Çünkü gerçekten e, bizi dinleyen takipçilerin bu adamı anlamasını istiyorum. Bu adamı anlamazlarsa bu adamın ne anlatmak istediği de anlaşılmaz. Şimdi bu adam e, George Cuvier dünyanın döngüsünü e, ve doğanın döngüsünü anlamak için tarımsal konuların tartışıldığı toplantılara sürekli katılan bir adam. Gübreleri bile inceleyen bir adam. Ve bu adam e, kendi döneminin bütün bilimcileriyle yazışan bir adam. Fransa'daki ilk ciddi görevi de Karşılaştırmalı Anatomi Derneği ve bu derneğe bağlı müzenin başkanlığı. Ve bu adam dört Nisan bin yedi yüz doksan altıda Fra- Fransa Bilimler Akademisi'ne giriyor. Ee, ve bu adam mamutların ve yaşayan fillerin, özellikle Afrika ve Hint fillerinin üzerinde yaptığı araştırmalarda doğal döngünün tekrar gerçekleşeceğini ve işte az önce söylediğimiz mamutların tekrardan yeryüzüne geleceğini söylüyor. Bu adam çok ilginç, ne kadar dünyada değer verildiğini ve ne kadar önem verildiğini ve o dönemde küresel monarşinin bu adamı ne kadar yükselttiğini anlamanız için de bir şey söyleyeyim. Bu adam Hollanda, Amerika, e, İsveç Bilim ve Sanat Akademilerinin de üyesi yapılmış. Ayrıca özel davetle İngiliz Kraliyet Akademisi'nin bile üyesi olmuş. Çünkü Baron George Cuvier'in çalışmaları dünyada çok fazla ses getirmiş. Şimdi bu adam diyor ki, daha ilginç şeyleri var bu adamın, çalışmaları var. Ee, bu adam balıkları da inceliyor, memeli hayvanları inceliyor, sürüngenleri inceliyor. Bunlar hakkında kitaplar ve makaleler yazıyor. Dinozorları inceliyor, bunlar hakkında kitap ve makaleler yazıyor. Ama adam bununla, bununla bitirmiyor, bununla bırakmıyor. Siyasetle ilgileniyor, milletvekilliği yapıyor, Eğitim Bakanlığı yapıyor, üniversite rektörlüğü yapıyor, Fransa İçişleri Bakanlığı yapıyor bu adam. Ve bu adam bin sekiz yüz on sekizde İncil ve Jeoloji diye bir kitap yazıyor. İncil ve jeoloji bilimini birleştirmiş ve diyor ki İncil'in anlattığı jeolojik veriler üzerinde çalıştım ve bu çalışmaların dünyaya yayılması için İncil ve Jeoloji Derneği diye de bir dernek kurdum diyor. Şimdi bir dakika burada bir duralım. Burası önemli. Şimdi biz biliyoruz ki Tevrat ve İncil muharref, yani tahrif edildi.
Yani Hazreti Musa Musa'ya vahyedilen Tevrat ya da Hazreti İsa'ya vahyedilen İncil elimizde yok. O zaman nasıl e, bu adam bilimsel olarak yaklaşıp da İncil'deki yazılanların doğru olduğunu söylüyor? E çünkü bu adamlar bir, Tevrat'a ve İncil'e inanıyorlar. Her ne kadar muharref olsa da. İki, zaten içindeki değişiklikleri kendiler ve kendiler gibi olanlar yaptı. Yani dolayısıyla İncil, Tevrat, Kabala, Talmud e, gibi metinler yine bu adamların gelecek projeksiyonlarında kullandığı e, içerikler taşıyan e, metinler, yazılar. O yüzden hani şaşırmaya gerek yok. Ben böyle konuştuğum zaman bazen insanlar soruyor. Ya iyi de Tevrat'la İncil e, tahrif edilmemiş miydi? Ya edildi de adam ona inanıyor. Yapabileceğim bir şey yok. İki, zaten senaryo gibi kullanıyor adam bu metinleri. Üç, zaten kendileri içine bazı cümleler kat, yani bazı demeyelim, şöyle diyelim, birçok cümleler katmışlar içine.
Kesinlikle.
Devam edelim. Bu adam e, ilahiyat fakültelerinde İncil'i ve Hristiyanlığı anlatan dersler dahi veriyor ve metafizikle bilimin birleştirilmesi gerektiğini savunuyor. Ben de bu konuda George Cuvier'e katılıyorum. Metafizikle bilim birleştirilmeden hiçbir yere varılamaz. Bizim atalarımız da, yani Selçuklu ve Osmanlı'da da bilim ve metafizik hep iç içeydi. Bilim ve metafizik bir aradaydı ve bilim ve metafiziğin iç içe ve bir arada olmasından kaynak, kaynaklı da birçok keşif, buluş ve icat yapılmıştı. Yani adam bu konuda haklı. Şimdi bu adam bununla da kalmamış. Ee, enteresan, bugün mesela biz meta, Metaverse'ü konuşurken Antik Mısır'a gideceğiz. Bakın bu adam da Antik Mısır'ı incelemiş. Antik Mısır her şeyin kökeni çünkü. Onlara göre her şeyin kökeni. Antik Mısır yazıtları, dikili taşları, ondan sonra piramitleri, bu adamlara göre her şeyin kökeni ve başlangıcı ve bütün ilah, onlara göre tırnak içinde bütün ilahi bilginin orada olduğunu e, düşünüyorlar. Yani kendilerine göre ilahi bilginin orada olduğunu, gerçek bilginin, hikmetin orada olduğunu düşünüyorlar. E, bu simülasyon konusunu, bu metaverse konusunu, bu beyinler ötesi evren, kainatlar ötesi evren, internetler ötesi evren deniyor metaverse için. İşte bunu konuşurken biz Antik Mısır'a gideceğiz. George Cuvier de Antik Mısır'ı incelemiş ve Mısır gezisi yapmış. Hakikaten aslında bütün konuların da bir arada olduğunu ve iç içe olduğunu da görüyoruz bu şekilde. Bir konuyu bilmezsen başka konuyu bilemiyorsun maalesef. Şimdi devam edelim. Bu adam e, Baron George Cuvier mumyalanmış kedileri de inceliyor ve Mısır'dan gelen antik eşyaları da inceliyor. Ona göre yine türler zamana ve mekana göre hayatta kalmak ya da yaşama uyum sağlamak için değişip dönüşebilirlerdi. Lakin onun yaptığı araştırmalar bir türün başka bir türe zamanla dönüştüğünü göstermiyordu ki ben de bu, bu vatandaşın, yani Baron George Cuvier'in bu söylemine katılıyorum tamamıyla. Yani evrim teorisi e, birilerinin Bu insanlığın aklını karıştırmak için ve e, yüce yaratıcıya karşı çıkmasını sağlamak için uydurulmuş bir teori. Ha, tekamül nazariyesi var mıdır? Vardır. Adamın da söylediği gibi. Ya da tasavvufta devir nazariyesi diye bir şey var. Konumuz dışı, oraya girmeyeceğim. Öyle bir şey var mıdır? O da vardır. Ama ne tekamül nazariyesi, ne de devir nazariyesi, ne reenkarnasyondur, ne de evrim teorisidir. Bu, bunlar başka şeyler. Şimdi bu Cuvier yeni nesil canlı formlarının jeolojik kayıtlarda aniden ortaya çıktığını ve daha sonra da üstteki katmanlarda herhangi bir değişiklik, değişiklik olmaksızın devam ettiğini söyledi. Ona göre bu söz yaratılışın kanıtlarından biri. Bana göre de öyle. Ona göre bu anilik özel ilahi yaratılışın bir göstergesi. Anilik diyor kendisi. Ve diyor ki türler jeolojik süreçler içerisinde kitlesel yok oluşlara maruz kaldılar. Bu kutsal, kutsal kitaplarda anlatılan kitlesel helaklar, kitlesel kıyametlerin de e, bilimsel olarak örtüşmesidir diyor ki buna da katılıyorum. Ama İncil olarak değil, Kur'an olarak katılıyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de kitlesel helaklardan bahsedildiği için. Volkanik patlamalardan bahsediyor, gök taşlarından bahsediyor. Bu adam insanların başına bunlar musibetler açacak diyor. Deniz seviyesinde çok hızlı dalgalanmalar olacak, tsunamiler yaşanacak demiş bu adam ileride. Buzul çağları tekrar gelecek demiş. E, türler yeniden yok olacak demiş. Zamanla yeni türler ortaya çıkacak demiş. Ve adam çok ilginç bir şey daha söylemiş. Yepyeni bir zaman kavramı ortaya çıkacak demiş. Bakın bunu bugün konuşmayalım. Bu konusunu bugün konuşmayalım. Bunu bir gün başka bir programımızda konuşalım. Bu yeni zaman kavramı ne demek? Adam diyor ki zaman da değişecek ve diyor ki zaman sizin bildiğiniz gibi bir şey değil. Yepyeni bir zaman kavramı ortaya çıkacak ve, ve insanlık yepyeni bir zaman kavramı konuşacak diyor. Muhtemelen sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Bu da Metaverse ile alakalı bir şey. Onu söyleyeyim. Bu adam diyor ki devamında e, kitlesel yok oluşlar tekrardan günün birinde yeniden başlayacaktır. Buna emin olun. Çünkü diyor benim bulduğum bulgular e, ve diyor ulaştığım tarihler bunu göstermektedir diyor. Bütün İncil incele, bütün İncil araştırmalarım ve Tevrat incelemelerim ve yanı sıra diyor Latince ve Yunanca'da yaptığım araştırmalar, yani Latin edebiyatı ve Yunan edebiyatı, Latin mitolojisi ve Yunan mitolojisinden diyor yaptığım araştırmalar diyor bana bunu göstermektedir diyor. Şimdi bu adam hatta hızını alamamış, e, Kızılderili mitolojisini de incelemiş. Ve diyor bu incelediğim Kızılderili mitolojisi de diyor benim bu yok büyük yok oluş teorisini diyor e, desteklemektedir diyor. Hatta ölü e, Kızılderililerin mezarlarını açtırıp dişlerini incelemiş. Adam yani nasıl söyleyeyim, nasıl derdimi anlatayım? Adam hakikaten çılgın bir adam. Yani ve iddiasının arkasında durabilmek ve iddiasını ispatlayabilmek için adamın incelemediği bir şey kalmamış. Ha demin söyledim.
Sıra dışı bir profil ortaya çıkıyor.
Sıra dışı bir profil. Yani böyle bir hayat yaşamak için herhalde adamın gününün yüz saat falan olması lazım. Bir de böyle bir şey var.
Mutlaka.
Şimdi bu adam e, Bir de dev bir deniz kertenkelesi keşfediyor ilk defa. O buluyor e, ve bunu belgeliyor. E, Baron George Cuvier Isaac Newton'un kitaplarını da okumuş. Bu arada ondan da bahsedeyim. Bunu yapmasının nedeni tıpkı fizik gibi jeolojiyi de fiziksel yasalar ile, bakın burası çok ilginç, tıpkı fizik gibi jeolojiyi de fiziksel yasalar ile ifade etmeyi öğrenmek için ve bunu başarmak için. Sonra bu adam madenlere giriyor ve madenlerde de fosiller araştırıyor. Oradaki metalleri ve madenleri araştırıyor ve yine büyük yok oluş teorisi hakkında kanıtlar topluyor. Hem de maden madenlerle alakalı da bazı hesaplamalar yapıyor. Bakın bu adam bin sekiz yüz birde, sadece bin sekiz yüz birde, demin o yüzden dedim yüz saat gibi bir zaman lazım diye. Bakın bu adam sadece bin sekiz yüz birde beş bin farklı balık türü incelemiş bu adam. beş bin farklı balık türü. Şimdi bu adam büyük e, büyük yok oluş teorisini kanıtlamak için su aygırı, gergedan, kaplumbağa gibi hayvanların ve, e, e, hem canlılarını inceliyor hem de fosilleri üzerinde araştırmalar yapıyor. Ve Cuvier araştırma sonuçlarını raporlar haline getirip devlete, kendi devletine ve tabii ki bağlı olduğu Siyon tarikatına ve Gülhaç Locası'na teslim ediyor. Ve e, aynı zamanda bu adam bu sunduğu raporları, bu karşı tarafa sunduğu raporları, yani kendinin beraber çalıştığı kişilere sunduğu raporları bir kısmını kitap haline getirmiş. Biraz sonra o kitaplardan bahsedeceğiz. Bir de bu adamla ala- alakalı ilginç bir e, konu daha var. O da şu. Bu adamın e, bu adamı inceleyen bir adam var. Meşhur e, edebiyatçı Edgar Allan Poe. Bu adamın yirmi üç yaşındayken yazdığı bir kitap var. Edgar Allan Poe'nun yirmi üç yaşındayken yazdığı bir kitap. Morg Sokağı Cinayetleri. E, bu kısa öyküsünde bir orangutandan bahsediyor. Önce onu söyleyeyim. Bu orangutandan nasıl bahsediyor? Neden bahsediyor? Çünkü bundan bahsetmesinin sebebi Baron George Cuvier'den istifade etmesi. Onu söyleyeyim. Bu arada Baron George Cuvier'in eserlerinden de bahsedelim. Ee, bu adam nasıl kitaplar yazmış? Bu kitaplara ulaşılabilir mi? Yani Ömer Faruk İspir kafadan atmadığını, İngilizce bilenlerin e, bu kitapları okuyabileceğini, hatta bazılarının P D F'si de var ya da satın da alabilirler. Ya da zaten artık internet P D F'yi bul-, bulurlarsa çeviri de yapıyor artık internet veya şey e, arama motorları. Yani bir dil bilmeyenler de okuyabilirler. Bu adamın Antik Çağ'dan Rönesans'a yirmi dört ders, Eski Mısır fosilleri, yine dikkat buyurun, hayvanların doğal tarihinin temel tablosu, balıkların doğal tarihi, memeli hayvanların doğal tarihi, karşılaştırmalı anatomi dersleri, dünya teorisi üzerine deneme, dört ayaklıların fosil kemikleri üzerine araştırma isimli kitapları bulunmakta. Şimdi biz bu e, şeyi, konuyu bitirmiş olduk bu şekilde. Bu adamın gerçekten çok daha e, detaylı araştırılması ve incelenmesi gerekiyor. Toparlarsak bu adam ne diyor? iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi altı yılları arasında ben bir buzul çağı bekliyorum. Ya da büyük gök taşlarının yağmur gibi yağmasını bekliyorum <clears throat> diyor. Ya da büyük tsunamiler bekliyorum diyor.
Veyahut da çok büyük bir savaş bekliyorum diyor. Veya da diyor ki bugünkü atom bombasını tarif edercesine çok büyük bir patlayıcıyla insanlığın büyük bir çoğunluğu yok olacak diyor. Ama dediğim gibi Allah bu adamların şerrinden masum insanlığı muhafaza buyursun inşallah ve farkındalığımızı artırsın.
İnşallah.